Herkese merhaba arkadaşlar. Transfer haberleri ve günün gelişmeleriyle karşınızdayım. Videoya başlamadan önce abone olup like atarak bana destek olabilirsiniz. Şimdi günün sorusunu sorup videoya geçelim. Sizce Ronaldo yaz transfer döneminde Manchester United'dan ayrılmalı mı? Cevaplarınızı yorumlara bekliyorum. Marca'nın haberine göre Barcelona, Aubameyang'ın satışının uygun olup olmadığı konusunda Arsenal'e ulaştı. Yakın zamanda kaptanlıktan çıkarılan forvet sezonun geri kalanı için Camp Nou'ya kiralanabilir ve Barcelona Aubameyang için istenen 20 milyon sterlini ödemeye hazır. Bundesliga ekiplerinden Hertha Berlin'in Fenerbahçe'nin Demokratik Kongolu stoperi Tisserand'a talip olduğu iddia edildi. Alman basınında yer alan habere göre Berlin ekibi ara transferde Fenerbahçe'nin kapısını çalacak. Tisserand'ın Fenerbahçe ile Haziran 2023'e kadar sözleşmesi de var. Real Madrid'in gelecek sezon transferleri için şimdiden harekete geçeceği belirtildi. La Gazzetta dello Sport'ta yer alan habere göre İspanyol devinin Juventus'ta forma giyen Matthijs de Ligt'ı golcü transferiyle birlikte ana transfer olarak belirlediği aktarıldı. Basında çıkan haberde ise Hollandalı futbolcunun kış transfer döneminde kesinlikle takım değiştirmeyeceği vurgulanırken Real Madrid'in sezon sonunda bu transfer için istekli olduğu da ifade edildi. Real Madrid'in 22 yaşındaki futbolcunun sözleşmesinde yer alan 125 milyon euroluk tazminat maddesini ödemeyi göze aldığı da gelen haberler arasında. Bu sezon Juventus'ta toplam 20 maçta süre alan De Ligt bir gol atmayı başardı. İngiltere Premier Lig ekiplerinden Everton ara transfer döneminde ilk transferini resmen açıkladı. İngiliz ekibi Dinamo Kiev'de forma giyen Vitali ile 4,5 yıllık anlaşma sağlandığını söyledi. Transferin açıklanmasının ardından ilk açıklamalarını yapan Ukraynalı savunma oyuncusu, Everton'a transfer olmak kariyerimde önemli bir adım. Her zaman Premier Lig'de oynamayı hayal ettim ifadelerini kullandı. Öte yandan Everton'ın bu transfer için Dinamo Kiev'e bonservis bedeli olarak 23,5 milyon euro ödeyeceği de ifade ediliyor. Serie A'da lider Inter'in 4 puan gerisinde şampiyonluk mücadelesi veren Milan, gelecek sezon için transfer çalışmalarına şimdiden başladı. 40 yaşındaki efsane İbrahimovic ile yeni sözleşme imzalamaya hazırlanan Kırmızı Siyahlar, Torino ile sözleşmesi sona erecek Andrea Belotti ile de yakından ilgileniyor. Calcio Mercato'da yer alan habere göre Torino Başkanı Urbano, yıldız oyuncunun takımıyla yeni sözleşme imzalama niyetinde olmadığını doğruladı ve yaz aylarında serbest kalacak olan Belotti teklifleri değerlendirmeye başladı. Milan taraftarı olarak bilinen Belotti ile Serie A'dan Napoli ve Fiorentina'da ilgi gösteriyor. Geçtiğimiz yıllarda ismi Chelsea ile de anılan Belotti, Serie A'daki son 6 sezonun tamamını çift haneli gol sayılarıyla tamamlamıştı. Bu sezon takımıyla çıktığı 9 lig maçında 2 gol atan 28 yaşındaki forvet, geçtiğimiz sezon 13 gol ve 6 asistle tamamlarken toplamda 100 Serie A golüne ulaşmayı başardı. Kadrosunda İbrahimovic'in yanı sıra Giroud ve Rebic gibi santraforları bulunan Milan'ın bu sezonki en golcü oyuncusu 7 gol atan İsveçli efsane, 5 gol atan Franck Kessie olmuştu. İki oyuncunun da sözleşmesinin bitiyor oluşu Milan taraftarlarını endişelendirirken Kessie'nin takımdan ayrılması bekleniyor. Real Madrid'in Mbappe ve Haaland'ı transfer etmek istediği artık bir sır olmaktan çıktı. Real Madrid bu hamleler için bütçede tasarruf harekatına da başladı. İspanyol basından AS'ta yer alan habere göre Real yönetimi sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan Gareth Bale, Isco ve Marcelo ile yollarını ayırmanın hesaplarını yaparken 3 isme de yeni sözleşme önerilmeyecek. Bu oyuncuların ayrılmasıyla yaklaşık 60 milyon euro gelecek sezon Real Madrid'in kasasında kalacak. Öte yandan sözleşmesi sona eren bir diğer isim olan Luka Modric'in ise maaşında indirime giderek takımda kalması bekleniyor. Ayrılacak isimler arasında maaşı en yüksek oyuncu 30 milyon euroluk maaşıyla Gareth Bale olacak. Marcelo'dan 16, Isco'dan 14 milyon euro tasarruf etmeyi planlayan Real böylece nefes almış olacak. Bu isimlerin ayrılmasıyla birlikte maaş bütçesinde önemli bir rahatlama yaşayacak olan Real'in Haaland ve Mbappe'ye yüklü kontratlar teklif etmesine kesin gözüyle bakılıyor. Mbappe'nin sözleşmesinin bitiyor oluşu ve Haaland'ın 2022 yazında 75 milyon euroya serbest kalabilecek olması Real Madrid'in elini oldukça güçlendirdi. Serie A'da sezon oldukça kötü bir başlangıç yapan ve ligin ilk yarısını lider Inter'in 12 puan gerisinde tamamlayan Juventus'un ara transfer döneminde atacağı adımlar merakla beklenirken golcü oyuncu Morata'nın Barcelona'ya gitmek istemesi planları değiştirdi. Juventus önceliğini forvet takviyesi olarak belirledi. La Gazzetta dello Sport'ta yer alan habere göre yeniden ülkesine dönmeye hazırlanan İspanyol oyuncunun yerine Icardi ve Edinson Cavani ile ilgilenen Juventus, ligin ikinci yarısını bu isimlerle oynamayı planlarken uzun vadeli ana plansa Fiorentina'nın golcüsü Dusan Vlahovic ve Sassuolo'dan Scamacca gibi gözüküyor. Mauro Icardi için Paris Saint-Germain'e satın alma zorunluluğu içermeyen bir kiralama teklifi yapan İtalyan devinin bu teklifi reddedilirken Juventus yönetimi şimdi satın alma zorunluluğu içeren bir teklif verip vermemeyi tartışıyor. Öte yandan Manchester United'ın Cavani'yi satmak için isteksiz olması bu transferi de zora soktu. Arsenal'de kaptanlığı alınan ve Londra ekibinde zor bir dönem geçiren Aubameyang'ın da Juventus'un transfer listesinde olduğu kaydedildi. Gabonlu oyuncunun ligin ikinci yarısının başında Afrika Kupası'nda olacak olması bu ihtimali de zayıflattı. Juventus'un Icardi ve Cavani ikilisinden birini alamaması halinde Morata'yı Barcelona'ya göndermemesi de bekleniyor. Katalan devi Barcelona geçtiğimiz hafta Ferran Torres'in transferi için Manchester City ile 55 milyon euro karşılığında anlaşma sağlamıştı. Sağlık kontrolleri için İspanya'ya gelen oyuncunun Barcelona forması giymesi için tek engel resmi imza. Ancak işler Barça'nın planladığı gibi gitmiyor. La Liga'da kötü bir sezon geçiren dev kulüp kadroda düşünmediği oyuncuları elden çıkarıp buradan sağlanacak finansal rahatlamayla Ferran Torres transferini bitirmeyi hedefliyordu. Ancak Ferran Torres'in lisansı henüz çıkartılamadı. Konuyla ilgili soruları yanıtlayan teknik direktör Xavi, Torres'in Barcelona ile ilk maçına ne zaman çıkacağına dair net bir tarih vermedi. Ferran Torres'i kadrosuna katan Barcelona, Dembele'ye de yeni sözleşme imzalatarak bu ikiliyi gelecekteki takımın temel taşları haline getirmeyi planlıyordu. Fakat sezon sonunda serbest kalacak olan Dembele şu ana kadar yeni kontrat imzalamaya yanaşmadı. 24 yaşındaki Fransız oyuncuyla Barcelonalı yöneticiler arasındaki görüşmeler uzun süredir devam ediyor. Teknik direktör Xavi, pazarlık masasından olumlu bir sonuç çıkacağı konusunda oldukça iyimser.
Liverpool'un Milan'da forma giyen orta saha oyuncusu Franck Kessie için girişimlere başladığı öne sürüldü. İtalyan basınına göre İngiliz kulübünün sezon sonunda Milan'da sözleşmesi sona erecek olan fil dişi sahilli oyuncuyu bedelsiz olarak kadroya katmak için girişimlerde bulunduğu belirtiliyor. Haberde daha önce Tottenham, Manchester United ve Paris Saint-Germain'in de 25 yaşındaki Kessie için girişimlerde bulunduğu ve temasların sürdüğü ifade edildi. Franck Kessie bu sezon Milan formasıyla çıktığı 21 maçta 5 gol atıp bir de asist yaptı. Fenerbahçe'de yeni gelecek teknik adam muhtemelen takımı ayağa kaldırmak için eksik görülen yerlere takviye isteyecek. Bunun için de iyi bir bütçe yaratılması şart. Fenerbahçe'nin bunu yapması ve limitle yer açması için akla gelen ilk seçenek eldeki yıldızlardan birinin satılması. Savunmanın iki vazgeçilmezi Szalai ve Kim Min-jae kadrodaki oyuncular içerisinde talibi en çok olan isimler konumunda. Attila Szalai'nin adı Atletico Madrid, Milan, Napoli ve Aston Villa ile anılıyor. Kim Min-jae içinse Napoli ile Tottenham devrede. Ligin ilk yarısını 10. sırada tamamlayan, kupaya erken veda eden Galatasaray transfer politikasını güncellemek zorunda kaldı. Ara transfer döneminde maddi şartlarını Gedson Fernandes için zorlayacak olan Aslan, diğer takviyeler için daha düşük maliyetli isimlere yönelme kararı da aldı. Galatasaray golcü için scout ekibinin olumlu rapor verdiği isimler için rotasını kuzeye çevirdi. Hedefte olan isimlerin Bodo Glimt forması giyen Solbakken ve Emil olduğu öğrenildi. Solbakken'in sezon sonu sözleşmesi biteceği için uygun bir rakama transferi noktalamak isteyen Galatasaray, Emil için de takımıyla görüşmelere başladı. İki oyuncunun da olumlu referanslar aldığı ve İstanbul'a gelmek istediği kulübüne iletildi. Hücum hattının iki kanadında da oynayabilen Solbakken bu sezon forma giydiği 28 resmi maçta 6 gol atıp 6 da asist yaptı. Emil ise 31 maçta 10 gol ve 9 asistle oldukça dikkat çekiyor. Beşiktaş'ta Cyle Larin'le yapılan görüşmeler bir türlü olumlu yönde ilerlemiyor. Larin'in menajeri 1.6 milyon euroya oynayan oyuncusu için 2.2 milyon euroda ısrarcı. Başkan Çebi ise Larin'e çok para verildiğini, 1.6 milyon euronun çok iyi bir rakam olduğunu kabul ederlerse bu paradan 3-4 haftada 5 yıllık sözleşme yapmaya hazır olduklarının altını çizdi. Larin'in menajeri ise oyuncusuna İngiltere'den dahil pek çok ligden 2 milyon euronun üzerinde yıllık maaş teklifleri olduğunu iddia etti. Başkan Ahmet Nur Çebi ise bizim bu paranın üzerine çıkma şansımız yok yanıtını vererek üstü kapalı olarak ya imzalarsın ya da kapı açık dediği ifade ediliyor. Kış transfer dönemi bazı ülkelerde başladı. Bazılarında ise çok kısa zamanda başlayacak. Hal böyleyken ilgi odağı olan yalnızca futbolcular değil, teknik direktörlerin de isimleri sık sık başka kulüplerle anılıyor. Bunlardan biri de Galatasaray'ın teknik direktörü Fatih Terim oldu. Fatih Terim'le ilgili iddialar Portekiz'den geldi. Kanal 11'de ekranlara gelen Lateral Esquerdo isimli programın yorumcusu Pedro Buchas, Benfica Başkanı Rui Costa'nın kafasında bir Fatih Terim planı olabileceğini söyledi. Rui Costa futbolculuk döneminde Fiorentina'da forma giyerken Terim eski yıldızın hocalığını yapmıştı. Portekiz Ligi'nde 37 puanla 3. sırada yer alan Benfica bu sezon istediği gibi bir performans sergileyemiyor. Lider Porto ve ikinci Sporting Lisbon'un 7 puan gerisinde kalan Benfica şampiyonluk için umudunu kaybetmiş durumda. 12 Aralık'ta deplasmanda 4-1 kazanılan Famalicão maçının ardından Teknik direktör Jesus'la yollarını ayıran Portekiz temsilcisi şimdi yeni hoca arayışında. Trabzonspor'da sezonu kapatan Gervinho'nun yerine başlayan arayış sona ermek üzere. Bordo Maviler uzun zamandır transferine çaba sarf ettikleri Efecan Karaca için Aytemiz Alanyaspor'a son teklifini sundu ve beklemeye başladı. İki taraf arasında yapılan ilk görüşmede Efecan için 1 milyon euro bonservis bedeli istenmişti. Ancak sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan 32 yaşındaki Yıldız için takas artı para formülü üzerinde duran Trabzon, Yusuf Sarı ve 400 bin euro önerdi. Oyuncunun da alacaklarını bırakabileceğini belirtmesi Bordo Mavilerin elini güçlendiren bir başka faktör oldu. Alanyaspor'un da Yusuf Sarı ile görüştüğü ve tarafların anlaşması durumunda transferin gerçekleşebileceği ifade edildi. Efecan Karaca sezon başında da Trabzonspor'un gündemine gelen bir isim. Alanyaspor takımına en fazla katkı yapan oyuncular arasında yer alıyor. Milli takımda da Almanya ile 3-3 berabere kaldığımız maçın yıldızlarındandı. Adam eksiltme özelliğinin yanında mücadeleci gücü, golleri ve asistleriyle de takımı için büyük bir silah. Eğer bu transfer gerçekleşirse Trabzonspor için büyük bir kazanç olacak. Önceki dönemde süre bulamayan ve Ocak'ta takımdan ayrılmasına kesin gözüyle bakılan Fernandez'in durumu yaşanan değişikliğin ardından farklı noktalara gitti. Yeni teknik adam Verissimo, Benfica'da Gedson'u yetiştiren isimlerden biri. 2016-17, 2017-18 sezonlarında Benfica B takımlarında da Fernandez'in hocasıydı. Süper Lig'de son sırada yer alan Yeni Malatyaspor, devre arasında kadrosunu güçlendirmek için çalışmalarını sürdürüyor. Bu anlamda Malatya'nın ilk hedefi takıma bir orta saha kazandırmak olacak. Bu doğrultuda kulübün başkanı Adil Gevrek daha önce Aytaç Kara'yı istediklerini belirtirken şu sözleri sarf etmişti. Galatasaray'dan Aytaç Kara'yı sezon öncesinde de istedik. Aytaç Kara'yı şimdi de istiyoruz. Galatasaray bırakırsa Aytaç'ı kadromuza katmak isteriz. Yaşanan bu gelişmelerin üzerine Malatya 28 yaşındaki oyuncuyu kadrosuna katmak için yeniden girişimlere başlayacak. Ancak Malatya'nın bu transferdeki bir diğer rakibi de yine Süper Lig ekiplerinden Kayserispor olacak. Edinilen son bilgiye göre Aytaç'ın kiralık olarak Malatyaspor'un formasını giyme ihtimalinin bir hayli yüksek olduğu öğrenildi. Cristiano Ronaldo soyunma odasında daha iyi bir ruh ve daha güçlü bir zihniyet çağrısı yaparken Manchester United'da şu ana kadar başardıklarından mutlu olmadığını itiraf etti. Ronaldo Ağustos ayında Juventus'tan United'a 20 milyon euroya transfer olurken 2021'in tartışmasız en büyük transferini gerçekleştirdi. 36 yaşındaki oyuncu o zamandan beri 21 maçta 14 kez fileleri havalandırdı. Kale önünde bulduğu pozisyonlardaysa ne kadar büyük bir golcü olduğunu yeniden kanıtladı. Kırmızı Şeytanların takım olarak istikrarlı olmadığını kabul ediyor ve bunun büyük bir hayal kırıklığı olduğunu düşünüyor. Cristiano Ronaldo Avrupa Şampiyonası'nda Portekiz'le altın ayakkabıyı kazandı ve Juventus'ta başarılı bir dönemi geride bıraktı. 5 kez Ballon d'Or kazanan 36 yaşındaki süperstar United'lı takım arkadaşlarından çok daha fazlasını istiyor. Barcelona'nın ve Paris Saint-Germain'in efsane oyuncusu Ronaldinho sezon sonunda bitecek olan kontratını henüz yenilemeyen ve Real Madrid'e transfer olacağı iddiaları her geçen gün artan Mbappe'nin durumunu değerlendirdi. Brezilyalı eski efsane Mbappe'nin Paris Saint-Germain'de kalmasının kariyeri için doğru tercih olacağını söyledi. 2001-2003 yılları arasında Paris Saint-Germain forması giyen Ronaldinho, Paris Saint-Germain'in YouTube kanalına yaptığı açıklamada dünyadaki tüm oyuncuların Paris Saint-Germain forması giymek istediğini söyledi. Yaz transfer döneminin son gününde Real Madrid'den teklif alan Mbappe, Paris Saint-Germain'in bu teklifi reddetmesine rağmen İspanyol ekibine transfer olmak istediğini açıklamıştı. Yıldız oyuncu buna rağmen geçtiğimiz günlerde Amazon Prime'a verdiği röportajda Paris Saint-Germain'de kalmaktan mutluluk duyacağını belirterek kafaları da karıştırmıştı. Bu sezon Paris Saint-Germain'in skor gücünü çeken isim olan 23 yaşındaki oyuncu bütün kulvarlarda oynadığı 24 karşılaşmada 15 gol 12 asist yaptı. Geçen sezonu 42 golle tamamlayan Mbappe, Fransa milli takımının Euro 2020'den elenmesine neden olan penaltıyı kullanmış ve turnuvada büyük bir hayal kırıklığı yaratmıştı.